Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, bundan önceki videomda sizlerle paylaşmıştım. Gökberk Demirci çekimler zamanı bir kaza olmuş. Yani bir fırtına olmuş ve gözünde bazı problemler yaramış arkadaşlar. Şu an iyi. Fakat Gökberk Demirci'nin bu ikinci defa dizide çekimler zamanı kaza yapması, bundan önce de bir kazada kolundan yaralanmıştı arkadaşlar. Şu an kolu iyi de ve gözünde bazı problemler oluştu. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Gökberk Demirci 4. sezonda Yemin dizisinin başrol oyuncularından biri. Her zaman yorumlarda Gökberk Demirci'yi yeni bir projede, yeni bir dizide görmek istiyorlar. İnşallah Gökberk Demirci yeni sezonda yeni bir dizinin başrol oyuncusu olur. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.